Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir yaban mersini çizimi yapalım istiyorum. Beraber renk hazırlayalım. Bugün kullanacağımız renk mavinin tonları olacak. Yani bunu hazırlarken mavi ve turuncu, mavi ve kırmızı, mavi ve pembe bu renk karışımlarını kullanacağız. Daha ulaşılabilir olduğu için bu 12'li paleti kullanıyorum. Ama elinizde Faber-Castell'in ya da başka bir markanın daha fazla renkli bir paleti varsa ondaki o koyu lacivert renginde kullanabilirsiniz renk hazırlamanıza gerek kalmadan. Sadece su miktarını artırmanız ve azaltmanız yeterli olacaktır. Renklendirmeye başlayalım. Bu çalışmada bütün olarak değil, yaban mersinlerini tane tane boyayarak gideceğiz. O yüzden en öndeki parçayı boyayacağım. Bunun için ıslatıyorum ve çok hafif bir maviyle alt tabanını atıyorum. Bunun üstüne ışığın geldiği yer üstten. O yüzden en koyu olan yer alt tarafı olmalı. Buraya koyu rengi geçip dağıtarak ilerliyorum. Dağıtmaktan bahsettiğim şey rengi oraya koyup, yani boyayıp daha sonra fırçayı suyla temizledikten sonra kurutup o boyadığımız yeri diğer yerlere dağıtmak. Yani fırçanızın üstünde boya varken dağıtma işlemi yapmaya çalışırsanız bunda biraz başarısız olursunuz. Çünkü dağıtmak değil, fırçadaki boyayı resme sürmüş olursunuz. Beyazla hazırladığımız renkler daha boğuk olduğu için bunları gölgenin, yani en koyu tarafın olduğu yerlere sürüyorum. Şimdi en alt yer en koyu olan yer. Oraya beyazla hazırladığımız koyu laciverti sürüyorum. Onun üstüne biraz daha açık, yani canlı bir lacivert sürüyorum. Orası da koyu, gölgede ama en alt kadar boğuk olmayacak. Yaban mersinin o içe gömük olan tarafını boyamak için hazırladığım en koyu laciverti kullanıyorum. Burası diğer yerlere göre en koyu olan yer olacak. Çünkü bir oyuk olduğu için etrafındaki o kanatları diyeyim iç tarafa gölge oluşturuyor. Şimdi sırayla önden arkaya doğru taneleri boyamaya devam edelim. Önden arkaya doğru boyamamızın sebebi arkadakilerin önde olanların kendilerine oluşturduğu gölgeden dolayı daha koyu olmaları. Biz ilk baş arkadakileri boyarsak resme en koyudan girmiş oluruz. Bu da yapacağımız en büyük hatalardan bir tanesi. Çünkü resme koyuyla başlarsak bir daha açmamız mümkün olmayacağı için resmi kurtarmamız biraz zor olur. İlk baş açık tonlardan başlarsak daha sonrasında koyulaştırmamız daha mümkün olduğu için çizimimiz daha güzel olur. Sırayla aynı adımları tekrar ederek diğer taneleri boyuyorum.
Bu açıklamayı yapma ihtiyacı hissettim. Çünkü bugün yaptığımız yaban mersini çalışması illüstrasyon bir çizim. Sulu boya yeni başlıyorsanız bu çizim size biraz zor gelebilir. Fırçanızın ve elinizin daha rahat olacağı bir çizim yapmak sizin yararınıza olacaktır. Bu tarz yeni başlayanlara özel çizim videolarına kanalımdan ulaşabilirsiniz. Aslında bir bakıma gaza gelerek yaptığımız zor çalışmaların sonucu bizi tatmin etmediğinde çizimden uzaklaşabiliyoruz ve devamlılık sağlayamıyoruz çizimde. Çizimimizin gelişmesini istiyorsak aklımızdan çıkartmamamız gereken en önemli adım devamlılık, sürekli çizim yapmak. Yaban mersinin tanelerini boyadık. Şimdi yapraklara geçelim. Yapraklar için 4 renk hazırlıyorum. Biri yeşilin kendisi, biri yeşil ve mavi. Bu koyu bir renk oluyor. Diğeri yeşil ve sarı. Bu açık renk olacak ve bir tanesi de lacivert ve yeşili karıştırarak oluşturduğum gölgelerde kullanacağım en koyu renk. Aynı mantıkla tek tek boyayarak ilerliyorum. İlk yaprağı ıslatıp üstüne açık yeşil geçiyorum. Alt tarafında kalan kısım yaban mersinlerine en yakın olan yer olduğu için koyu olmalı. Altına attığım renk kuruduktan sonra yaprakların damarlarını çiziyorum. Eğer bu aşamada o rengin kurumasını beklemezseniz çizdiğiniz çizgiler dağılır gider. Koyulaştırmak isterseniz de yine aynı şekilde kurumasını beklemelisiniz. Aynı şekilde yaprakları tek tek boyayarak ilerliyorum. Üst tarafta 4 yaprak var ve en arkadaki o en küçük olan en koyu olmalı. Çünkü öndeki 3 yaprak arkadaki tek yaprak üzerine gelerek gölge oluşturmuş. Ve resimdeki yapraklar yaklaştıkça tonun açılması gerekiyor. Bir de yaprakların en koyu olan kısımları başları olmalı. Çünkü 4 yaprak aynı yerden çıktığı için birbiri üzerine gölge oluşturuyor. Üstteki ve alttaki yaprakları aynı şekilde yapıyoruz ve çizimimiz bitiyor. Buraya kadar izlediyseniz ve videomu yararlı bulduysanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Başka bir çizim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.